Atlar doğanın en zarif ve güçlü yaratıklarıdır. Hızlarıyla dikkat çekerler. Ortalama bir at saatte altmış kilometreye kadar ulaşabilir. Bu özellikleri onları avcı hayvanlardan korumak için mükemmel birer kaçış aracı haline getirir. Ancak hızları sadece fiziksel bir yetenek değil, aynı zamanda mükemmel bir dengeyle birleşir. Koşarken vücutları ve başları arasındaki uyum dengesizlik riskini en aza indirir. Atlar sosyal varlıklar olarak bilinirler. Sürü halinde yaşamak onlara güven ve rahatlık sağlar. Diğer atlarla etkileşimde bulunarak güçlü bağlar kurarlar. Tarih boyunca insanlar için taşıma ve tarımda önemli bir rol oynamışlardır. Bu uzun ilişki onların insanlarla kurduğu bağın derinliğini gösterir. Ayrıca güçlü bir hafızaya sahip olmaları onlara çevrelerini ve deneyimlerini uzun yıllar boyunca hatırlama yeteneği kazandırır. Farklı renk ve ırk çeşitliliği her bir atı benzersiz kılar. Duygusal zekaları sayesinde sahiplerinin ruh hallerini anlayabilirler. Bu da insan-at ilişkisini daha da derinleştirir. Son olarak atlar ayakta uyuyabilirler. Bu, onların doğada hayatta kalma becerilerinin bir parçasıdır. Atlar hem fiziksel hem de duygusal yönleriyle büyüleyici birer canlıdır.